Play. All you do you know that you love that Roblox? Play with Roblox because in the inside in the Roblox. Thank you everybody. Merhabalar. Hayırlı akşamların olsun. Sabahtan akşama kadar işlerde koşturuyorsun ve herhangi bir şekilde bir şeyler yapamıyorsun. Biliyorum, her şeyin farkındayım. Ve sana bambaşka bir umut vaat edeceğimi düşünsen şu an cebindeki 10 TL'yi sana 10 milyon yapabileceğimi söylesem büyük ihtimalle bana siktir git dersin.
Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklım. Tenimde
Diyafram ve sesin çıktığı pozisyon o kadar doğru çalışıyor ki.
Çok iyi.
Ama siz hiçbir şey anlamıyorsunuz yani.
Çok iyi.
Herhangi bir efor sarf etmiyor. Yani onu da düşünmüyor.
Anne, bu adam sürekli beni görüntülü arayıp duruyor ya.
Kim bu?
Ne bileyim.
Hayırdır?
Bak konuşmuyor, baksana.
Manyak mısın?
Arkadaşlar, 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 tabii arkadaşlar, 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 en arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar.
Merhaba sürtük.
Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış, öğrendiğim kadar.
Ya baba bu ne kurban olayım ya.
Ben gökyüzünü tutamam, yıldızları çalanlar var bu karanlığın sebebi onlar. Sözlerimi tutamam, hayalleri çalanlar var bu vazgeçişimin suçlusu onlar.
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi bu fotoğraf senin aklına, ben anlamadım ki. Nereden gider de bulursun bu fotoğrafları çektirirsin? Kim çekti anlamadım ki ya. Mahalleden kadınların eline tutturmuş makineye hareket çekmiş ya bak. Zaten başka da bir şey çıkmazdı bu sandıktan he.
Merhaba sürtük.
Hareketler sağlam bak, hedefimden şaşmam sağ ol. Tuzum eksik bakmam tat.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar. Bir yanda
Tanrım nereden sevdim?
Güzel. Aferin. Hoşuma gitti.
Ruhum sana kanmam diyor. Söyle kaç bahar oldu, penceremde gül soldu. Belki de zaman doldu.
Kitin onu aşk fermuar lastiklerin paralara benim gibi bağlı. Ne kalitemi kaldıramaz 5 dakikada yaparım hep gibi mavi. Şişeleri katladık baksam kaliteli pap pap size baba pahalı. Mütevazı görü şampanyayı beşlerim içeride.
Bu hareket tüm dünyada popüler oldu. Şu aralar bu hareketin çılgınlığı yaşanıyor. Sokakta, evde herkes bunu yapmaya çalışıyor.
Dönüp duruyorum hep aynı rüya. Peki neden kalbim geri dönmedi bir türlü Berlin'den? Ucu sivri kelimeler elbet seni de deşer.
Eğer sokakta böyle dans eden birini görürseniz hemen kaçın.
Kanka Bone'nin bu dansı neydi ya kanka?
videolar sosyal medyada çok ünlü oldu. Onlarca insan sokakta bu şekilde dans eden ürkütücü kişiler gördüğünü söyledi.
Bu video ne ya? Bu ne ya?
Baban der al kırnatanı oğlum, akşama düğün var, yürü Ali çok var. Baban der al kırnatanı oğlum, akşama düğün var.
Cringe'den var ya yorganı, battaniyeyi, buzdolabını sırtladım koştum kanka. Danslara bir bak ya. Memur abi. Çok iyi olmuş lan oha. Sözler falan. Video bitti, siktir git. Bu fotoğraf ne ya kanka?